Herkese merhaba arkadaşlar. Zeynep ve Halil çok mutlu ve Halil Zeynep'i mutlu etmek için her şeyi yapıyor. Halil Zeynep ile her gününü balayındaymış gibi geçirmek istiyor. Halil Zeynep'e annesine çiçek getiren bir kız çocuğu ve Halil top oynayacağım bir oğlum olsun istiyorum dedi. Halil ve Zeynep için yorumlara binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Halil rüzgarlı tepedeki ağacı yakan çiftçi adamı bulmuş. Songül ağacın yakılma emrini verdiğini Halil'in öğrenmesinden çok korktu. Gözde şeytani bir plan yaparak bu durumu kullanmaya karar verdi. Arzu Zeynep'e Songül'ün telefonla konuştuğunu ve bir ağaçtan bahsettiğini söyledi. Songül'ün çiftlikten gitmeye çalıştığını öğrenen Zeynep, Songül ile konuşmaya gitti. Arzu daha sonra da Halil'e Songül'ün çiftlikten gittiğini ve Zeynep'in çok öfkeli olduğunu ve Songül'ü bulmaya gittiğini söyledi. Zeynep ve Songül tartıştı ve bir kadının kullandığı araba Songül'e vurup kaçtı. Elbette bu kişi Gözde'nin ta kendisiydi. Bilmediğimiz biri ise Songül ve Zeynep'i tartışırken cep telefonuna kaydediyordu. Songül ölmeyecek ama Songül artık yürüyemeyecek. Gözde Songül'ün polise ifade vermesini ve Zeynep'i suçlamasını isteyecek. Songül daha fazla Gözde'nin istediklerini yapmasın. Halil Gözde ve Songül'ün kötülüklerini artık öğrensin. Bu şeytanları çiftlikten bir an önce göndersin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Zeynep Arzu tarafından kandırıldığını anladı. Halil Songül'e çarpan arabayı bulmak için harekete geçti. Ama Gözde çalıntı bir araba kullanarak Songül ve Zeynep'e tuzak kurmuş. Songül Gözde'nin yalan söylediğini ve bilerek Songül'e zarar verdiğini nihayet anladı. Zaten Songül Gözde'nin deli olduğunu söylüyordu. Yılan Gözde Halil'i elde etmek ve Zeynep'i yok etmek için her şeyi yapacağını söyleyecek. Zeynep Songül yürüyemediği için kendini kötü hissedecek. Ama Songül Gözde'nin planını bozacak ve polise her şeyin bir kaza olduğunu söyleyecek. Zeynep gözyaşı döküyor, Songül Zeynep'e işkence ediyor. Zeynep sürekli olarak Songül ile ilgilenecek. Anlaşılan Songül Gözde'nin sonunu getirecek ve Zeynep'e istemeyerek de olsa yardım edecek.